Pençe-i âli aba ne demektir bilir misin kızım? Hazreti Fatıma anamızın elidir. Pençe el, al aile, aba hırka anlamına gelir. Peygamber aleyhisselam yeğeni ve damadı Hazreti Ali'yi, kızı Hazreti Fatıma'yı, torunları Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan'ı abası altına almıştır. Rivayete göre bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kızını ziyarete gittiğinde Fatıma anamızla Hazreti Ali'yi, torunları Hasan'la Hüseyin'i mutlu biçimde bulmuş. Onları o halde görünce sırtındaki abayı yani hırkayı çıkartıp hepsini sarmış. O anda aynı hırkanın altında beş kişi toplanmış. Fatıma anamızın eli beş parmağın baş parmağından başlayarak sırayla Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatıma'yı, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i simgeler derler. Böyle tutar bu birbirini beş parmak. Baş parmak olmadan kavrayamaz, diğer parmaklar bir iş göremez.